Arkadaşların e, özellikle cevaplara şey yapmak istemedim, müdahale etmek istemedim. Ama çok eğlenceliydi. Hatta izlerken yakınlarım aklıma geldi, tanıdıklarım. Çok e, güzeldi bence çocuklar açısından da. Benim açımdan da çok güzeldi. Bu yaş grubuna bile hitap ediyorsunuz.
Evet.
Genel kültür açısından çok güzeldi. E, tavs- e, şey yapıyorum. Başarınızın devamını diliyorum. Hatta sizi izlerken çok kişiyi arayabilirmişim, onu aklıma geldi. İnşallah her cuma olduğunu öğrendiğim için inşallah tavsiye edeceğim hocam.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten biz de eğleniyoruz. Amacımız eğlendirirken burada aynı zamanda bilemediğimiz bilgilere beraber ulaşalım ve öğrenelim. Onu da yaşıyoruz. E, kitabı herkes okumayı seviyor ve bir kitapla da e, günü taçlandıranı ödüllendirmiş oluyoruz. Ben ayrıca e, bizim için çok değer kattınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Evet, şimdi ben evleri yavaş yavaş gezeceğim. Sevgili Erenler'deyim şimdi. Bakalım Eren e, uzaklarda görünmüyor. Babayla beraberiz ama Eren ya çabuk gel. Neredesin? Aslan nasılsın?
Buradayız, buradayız.
Ha, nasıl gidiyor?
İyiyiz.
Nasıl gidiyor?
İyiyiz.
İyi misin? Çok iyi görüyorum ben seni.
Evet.
Çok güzel.